Ben odama gidiyorum yatmaya.
Yok öyle, bir dakika. Yok öyle hemen gitmek. Konuşacağız. Otur. Değil mi babası?
Evet, iyi olur.
Tamam, konuşalım. Evet, sizi dinliyorum. Hanginiz başlayacak, annem mi babam mı?
Ben başlayacağım. Londra'ya gittiğimi sana ilk söylediğim gün ne kadar üzülmüştün hatırlıyorsun değil mi? Hı? Ki bu haberli bir gidişti. Nerede kalacağımı biliyordun. Kiminle orada olduğumu biliyordun. İstediğin zaman bana ulaşabiliyordun telefonla, internetten. Ama yine de ne kadar çok üzülmüştün değil mi? Bir de düşün ki birdenbire ortadan kayboluyorum. Nerede olduğumu bilmiyorsun. Kiminle olduğumu bilmiyorsun. Başıma kötü bir şey geldi mi gelmedi mi bilmiyorsun. Ne hissedersin oğlum? Üzülmez misin, merak etmez misin? Cevap ver bana.
Şş, alo, yüzümüze bak. Senden sadece şunu anlamanı istiyoruz. Nereye gidersen git, nereye kaçarsan kaç. Bizim yanımızda olduğundan daha mutlu olamazsın. Yani biz boşanmış bile olsak bu böyle. Seni seven insanlardan uzakta mutlu olamazsın yani. Deden yanında olmasa, öbür deden yanında olmasa, anneannen, babaannen, annem, ben. Nereye gidersen git, bak bir daha söylüyorum. Nereye kaçarsan kaç mutlu olamazsın Mehmetcan. Senden bunu anlamanı istiyoruz.
Baba, ben çok yorgunum. Dinlenmem lazım. İyi geceler anne.
Efendim? Ha, buyurun Sinem Hanım. Nasılsınız?
İyiyim Gürkan Bey, sağ olun. Siz nasılsınız? Ya biz bu aralar böyle bir şeyler atlattık da biraz fazlaca. Sizinle görüşmekte fayda var diye düşünüyorum. Bugün müsait misiniz öğleden sonra gelsek?
Aa, olur olur. Saat 3 olsun.
Tamam. Hay hay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Psikolog ziyareti.
Evet. Haftalık rutin görüşmemiz.
Anladım. Cumhurbaşkanı ile başbakan gibi.
Ay, benzetecek başka bir şey bulamadın mı?
Neyse iyi olur aslında. Benim de konuşacaklarım vardı kendisiyle.
Allah Allah, neymiş o konuşacakları?
Sana söyleyemem.
Aa, o niyeymiş o?
Söyleyemem işte. Hasta doktor gizliliğine girer. Sen bunu bilmiyor muydun?
Aa, neymiş?
Bir çay da alır mıydınız?
Teşekkür ederim.
Hadi ya Gürkan abi. Bir evet de bana bakarmış.
Oğlum tehlikeli. Baban neyse de annem farkına varırsa ağzımıza...
Ya sen benim iyi olmamı istemiyor musun? Akıllı ve uslu çocuk olmamı.
<laughs> Sen akıllı, uslu.
Evet, işte sana fırsat. Bu gerçekten iyi gelecek bana, hissediyorum.
Tüh! Senden kazandığım parayı olduğu gibi kendi psikoloğuma veriyorum lan. Bana da yazık.
Ay baba Gürkan abi hiç mi hatırımız yok?
Ben bir çay alabilirim. Tamam. Hah. Bitti mi?
Bitti Sinem Hanım. Buyurun.
İyi, hadi bakalım.
Mehmetcan kaçış sendromu yaşıyor Sinem Hanım. Bu daha çok yetişkinlerde görülen bir durum. Sorunlarından bunalan insan çözüm yolu bulamayınca çareyi sorundan uzaklaşmakta bulur. Mehmetcan'ın sorunuysa malum.
Boşanmamız.
Bu duruma adapte olamadı.
İyi de yani biz şimdi onu bu saatten sonra nasıl adapte edeceğiz ben de onu bilmiyorum yani.
Eski eşinizle durumunuz nedir bilemiyorum ama şayet mümkünse filmi birazcık geriye sarmakta fayda var.
Biraz derken yani ne anlamadım ben.
Boşanmanıza rağmen bir süre daha aynı evde birlikte yaşayıp Mehmetcan'ı bu duruma alıştırabilirsiniz.
Şaka mı yapıyorsunuz siz yani? Biz şimdi Ali ile aynı evde mi yaşayacağız yani?
Yok canım, şaka yapmıyorum. Yani bu bir çözüm olabilir.
Bayağı yapmıyorsunuz.
Efendim Sinem?
Senden bir isteğim var Ali. Birkaç gün bizde yatıya kalır mısın? Ya yanlış anlama sakın yani. Ben istediğim için değil, Mehmetcan için.
Mehmetcan'dan kurtulmak o kadar kolay değil.
Vallahi öyle dedi Gürkan. Şimdi çıktım yanından.
Ne kadar sürermiş?
Yani işte bir hafta falan dedi.
Allah Allah. Bana biraz tuhaf geldi.
Allah Allah, yalan borcum mu var sana canım? Allah uydurmuyorum ya kendi kendime. Gürkan orada, sor istiyorsan ara.
Psikoloğa rüşvet falan vermedin değil mi?
Ali, ya sen ne diyorsun ya?
Bak böyle ince taktiklere gerek yok Sinemciğim. Yani açık açık eski kocama asılıyorum diyebilirsin. Ben bunları açığım.
<laughs> Ya bırak Allah'ını seversen. Bana bak, gerçekten normalde küfür eden bir kadın değilim ama birazdan edeceğim Ali ya.
Tamam, anlaşıldı. Kestik.
Can Can. Babam bir süreliğine bizde kalacak.
Allah aşkına nereden çıktı o?
Ya işte çıktı bir yerden.
Vallahi şu çiftliğin sefasını sürmeden gitmek hiç içime sinmiyor ama.
Olsun olsun, çiftlik kaçmayın. Madem ki Mehmetcan için gidiysen elbet.
Hayırlara vesile olur inşallah.
İnşallah anacığım. Göreceğiz bakalım.
Hadi güle güle selam söyle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
İnşallah anacığım. Ağzı kulaklarında değilsin. İstemem yan cebime koy misali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.